When someone's a little under the weather, there's no shortage of remedies out there to ease the day.
Bazen moraller bozukken günü hafifletecek pek çok çare bulmak mümkündür.
Here, are you hungry? The healing ingredients I prefer in my kitchen.
Aç mısın? Ama tercih ettiğim iyileştirici malzemeler mutfağımdadır.
Let me share a secret recipe.
Sizinle gizli bir tarifi paylaşmama izin verin.
Discover an ingredient that fires your imagination.
Hayal dünyanızı ateşleyecek bir malzemeyi keşfedin.
Choose other flavors to match.
Uyumlu diğer lezzetleri seçin.
Find the best way to cook.
Pişirmenin en iyi yolunu bulun.
My secret recipe?
Gizli tarifim mi?
Cooking without a recipe.
Tarifsiz pişirmek.
It's a bit gray out today, and we're all feeling a little blue.
Bugün hava kapalı ve kendimizi biraz hüzünlü hissediyoruz.
Gabe's got the sniffles, so I think I'll hit the kitchen and cook something up to help him feel better, put a smile on everybody's face.
Gabe burnunu çekiyor. Bu yüzden mutfağa girip kendini iyi hissetmesini sağlayacak ve herkesi tebessüm ettirecek bir şeyler yapmaya karar verdim.
Some restorative cooking for us all.
Hepimiz için iyileştirici bir yemek.
Just call me Dr.
Bana Doktor Babacık diyebilirsiniz.
Dad. Chicken broth.
Tavuk suyu.
Good for the body, good for the soul.
Vücuda iyi gelir, ruha da iyi gelir.
Cooks have known that forever.
Faydaları saymakla bitmez.
More recently, science has figured it out.
Son yapılan araştırmalarda bunu gösteriyor.
But you know what?
Ama biliyor musunuz?
We don't need a scientist to tell us what we already know.
Zaten bildiğimiz şeyleri bilim adamlarından da duymamız gerekmiyor.
Chicken broth just makes you feel good for some very simple reasons.
Tavuk suyu çok basit nedenlerden ötürü kendinizi iyi hissetmenizi sağlar.
First of all, it's a warm liquid, and warm liquids are good for your body's system.
Öncelikle sıcak bir sıvıdır ve sıcak sıvılar vücut sisteminize iyi gelir.
They just warm everything up.
Her şeyi ısıtırlar.
Secondly, it's full of all kinds of dissolved goodness.
İkincisi, çözülmüş güzelliklerle doludur. Bolca protein, bolca vitamin ve mineral, bolca lezzet, hepsi vücudun kolaylıkla emebileceği bir formdadır.
Lots of protein, lots of vitamins and minerals, lots of flavor, all in a form that's very easy for your body to absorb. And third, it's relatively neutral.
Üçüncüsü, nispeten nötr denebilir.
It's an easy flavor when you're feeling a little under the weather.
Havanıza göre kolayca lezzetlendirme imkanına sahipsinizdir.
So with all that in mind, I think I'll make a soup today out of this chicken broth.
Sanırım bunca şeyi düşündükten sonra bugün bu tavuk suyuyla bir çorba yapacağım.
But not just any soup.
Ama sıradan bir çorba değil, karmaşık olmasını istemiyorum.
I don't want to complicate it. I'm looking for a few simple things to stir into the broth and keep it simple.
Suya karıştıracak birkaç basit şey istiyorum ve mutlaka sade olmalı.
Normally in my pantry, I'm looking for flavor and texture, but not today.
Normalde kilerimde lezzet ve dokuyu ararım. Ama bugün değil.
Today I'm looking for something different.
Bugün farklı bir şey arıyorum.
And you can too, because for thousands and thousands of years, this is the first place that Dr.
Siz de öyle yapmalısınız. Çünkü binlerce ama binlerce yıldır doktor anne ve doktor baba ailesiyle ilgilenmek için öncelikli olarak buradan beslendi.
Mom and Dr. Dad would go to take care of their family. Today, I'm looking for healing ingredients, like spices, for instance.
Bugün sağlıklı malzemeler arıyorum. Mesela baharatlar.
Cinnamon, nutmeg, cardamom, ginger, they've all got healing power.
Tarçın, muskat, kakule, zencefil hepsinin iyileştirici gücü vardır.
In China, this is medicine, and well it should be.
Çin'de bu bir ilaçtır ve öyle de olmalı.
I mean, you know what ginger tastes like.
Yani zencefilin tadı nasıldır bilirsiniz.
It's got zing, it's got zip, it fills your body with heat and warmth.
Keskindir, dolgundur, vücudunuzu ısıtır, kendinizi iyi hissetmenizi sağlar ve bu gerçekten önemlidir.
It makes you feel good. That's important too. I remember what my mom used to make for me when I was feeling under the weather.
Kendimi kötü hissettiğim zamanlarda annemin bana ne yaptığını hatırlıyorum. İçinde zencefil olan tavuk çorbası ve matzah yuvarlamaları.
Chicken broth with some ginger in it and matzo balls. Just the thing for my family tonight.
Aileme bu akşam yapacağım şey.
Matzo balls are a very traditional part of Jewish cuisine.
Matzah yuvarlamaları Yahudi mutfağının geleneksel bir parçasıdır.
Matzo meal is made from simply grinding up matzahs, which are unleavened bread.
Matzah unu mayasız ekmek olan matzahların çekilmesiyle yapılır.
I mean, think of this basically as ground up crackers.
Aslında bunları çekilmiş krakerler olarak da düşünebiliriz.
I'll begin with 4 eggs.
4 yumurtayla başlayacağım.
To that, I'm going to add 4 tablespoons of oil.
Buna 4 çorba kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim.
I'll also add some salt and pepper.
Biraz tuz ve karabiber de ekleyeceğim.
And now would be a good time to add some spice.
Ve biraz da baharat.
Nutmeg, probably my favorite spice.
Muhtemelen en sevdiğim baharat olan muskatı eklemenin tam sırası.
It just makes me feel good to cook with it. It's not traditional in matzo balls, but it's okay to jazz things up a little.
Bununla yemek yapmak çok hoşuma gidiyor. Bu geleneksel matzah yuvarlamaları değil ama biraz canlandırmanın ne sakıncası olabilir ki?
I'm just going to put a pinch or so in. There we go.
Bir çimdik kadar koyacağım.
And now I'll add a cup of the matzo meal.
Ve şimdi de bir ölçek matzah unu ekleyeceğim.
And now I'll just stir all this together.
Şimdi bunları karıştıracağım ve bir süre dinlenmeye bırakacağım.
And I'm going to let this rest for a while. That matzo meal needs some time to absorb the egg, to swell up, to get smooth.
Matzah ununun yumurtayı emmek, kabarmak, pürüzsüzleşmek için biraz zamana ihtiyacı var.
It's not ready to cook off just yet.
Şu an pişmeye hazır değil.
20 minutes will do, but you can let it sit for an hour or more if you need to.
20 dakikada olur ama gerekirse 1 saat kadar bekletmelisiniz.
Now I think it's time for some smile therapy.
Sanırım biraz gülme terapisi için zaman geldi.
I've got a really cool snack and a funny name that's guaranteed to put a grin on Gabe's face.
Gabe'in yüzünü garanti güldürecek komik isimli harika bir meze biliyorum. Bir bakalım.
Let's see, peanut butter and a banana.
Evet, fıstık ezmesi ve muz.
This one's called Muddy Monkey.
Buna çamurlu maymun deniyor.
Peanut butter, banana, some flavors just go together naturally.
Fıstık ezmesi, muz birbiriyle uyumlu lezzetler.
Mr.
Bay Tortilla da bu gezide bizlerle birlikte olacak.
Tortilla's just along for the ride on this one. Just roll that up like that.
Bu şekilde yuvarlıyoruz.
Of course, the peanut butter acts like an adhesive.
Elbette fıstık ezmesi yapıştırıcı görevi görüyor.
The whole thing sticks together, and then
Her şeyi birbirine tutturuyor. Ve sonra basitçe dilimliyoruz.
simply slice it up. A muddy monkey.
Çamurlu bir maymun bu doktor baba mutfakta uğraşırken Gabe'i neşelendirmeye yetecektir.
This'll cheer Gabe up while I keep playing Dr. Daddy in the kitchen. You know, I think today's a perfect day for a nice, warm, comfortable dessert.
Bence bugün güzel, ılık, hoş bir tatlı için mükemmel bir gün.
It's a dreary day on Prince Edward Island, and we're all feeling a little blue.
Prince Edward Adası'nda bunaltıcı bir gün ve kendimizi hüzünlenmiş hissediyoruz.
We haven't seen the sun for days.
Günlerdir güneş yüzü görmedik.
Gabe's got the sniffles, so I'm brewing up some restorative flavors for him.
Gabe sürekli burnunu çekiyor. Ben de onu canlandırıcı lezzetler üstünde çalışıyorum.
It's a healing day in the kitchen.
Mutfakta iyileştirme günü.
Hey, Muddy Monkey's were a hit.
Hey, çamurlu maymun çok başarılı oldu.
I've got a warm chicken broth simmering and brimming with vital nutrients and healing energy.
Tavuk çorbam içindeki besleyici ve iyileştirici enerjiyle kaynıyor.
And just like my mom used to do, I've whipped up some matzo ball batter to make some dandy dumplings.
Ve annemin yaptığı gibi matzah yuvarlamaları için hamuru hazırladım ve çok güzel şeyler yapacağım.
My mom's matzo balls got me thinking about comfort food.
Annemin matzah yuvarlamaları bana güzel yemekleri hatırlatır.
Food that just makes you feel good.
Kendimi iyi hissettiren yemekler.
And not just the person eating the food, but the person cooking the food too.
Sadece yemeği yiyen değil, yapan için de güzel bir yemek.
Well, around here, when somebody's down in the dumps, we often turn to bread pudding.
Pekala, burada ne zaman birilerinin morali bozuk olsa ekmek tatlısı yaparız.
It's a really simple, warm, hearty dessert that just makes you feel good.
Sadece kalpleri ısıtan ve kişiye kendini iyi hissettiren bir tatlıdır.
And it's fun for the cook, too, because it's easy to play around with.
Yapımı da eğlencelidir çünkü üstünde oynamak çok kolaydır.
Now, I always begin with a loaf of full grain bread, lots and lots of flavor.
Pekala, daima tam tahıl ekmeği somunuyla başlarım. İçinde bolca lezzet vardır.
I usually end up using about half of the loaf, and I like to simply cube it up and then toast those cubes.
Genelde somunun yarısını kullanırım. Küpler halinde doğrarım ve küpleri kızartırım.
Why? Well, because toast has more flavor and because dry bread will absorb more of the pudding.
Neden mi? Çünkü kızarmışı daha leziz oluyor. Çünkü kuru ekmek daha fazla pudingi emiyor.
I've got my oven set to 375 degrees, which is perfect for toasting.
Fırınımı 375 dereceye ayarladım ki kızartma için mükemmeldir.
Now for the pudding.
Şimdi de puding.
And for that, I'm going to need some milk and some eggs.
Bunun için biraz süt ve yumurtaya ihtiyacım olacak. Belki de deneye başlamak için en iyi yer baharatlardır.
Perhaps the best place to start experimenting when you're baking is with spices, because spices add all kinds of distinctive flavors to whatever you're making.
Çünkü baharatlar yaptığınız şey her neyse ona her tür ayırt edici lezzeti ekler.
Spices like cinnamon or nutmeg, allspice, cloves, cardamom, or even star anise.
Tarçın ya da muskat gibi baharatlar, yenibahar, karanfil, kakule, hatta yıldız anason.
We tend to use those over and over when we're baking.
Pişirirken bunları sıklıkla kullanırız.
And that's okay, because they're familiar, because they make us feel comfortable.
Sorun da değil çünkü bunlar bildiğimiz tatlardır. Bizi rahatlatırlar çünkü bunlar güzel lezzetlerdir.
Those are good flavors. So what shall I choose from today?
Peki bugün neyi seçmeliyim?
How about cardamom?
Kakuleye ne dersiniz?
This was one of my mom's favorite spices.
Bu annemin en sevdiği baharatlardan biriydi.
It always reminds me of her cooking and her baking.
Bana hep mutfağını ve yemeklerini hatırlatır.
And brown sugar for lots of flavor.
Ve tabii bolca lezzet için kullandığı esmer şekerini.
Now, there's only one thing you have to remember when you're making a bread pudding.
Pekala, ekmek tatlısı yaparken unutmamanız gereken tek bir şey var.
For every cup of milk, use 1 egg and a quarter cup of sugar.
Her ölçek süt için bir yumurta ve çeyrek ölçek şeker kullanmalısınız.
So, I've got 3 cups of milk.
3 ölçek süt kullanıyorum.
Here comes 3 eggs.
İşte 3 yumurta. 4'te 3 ölçekte şeker.
3/4 cups of sugar. 1,
1,
2, and 3.
2, 3 ve şimdi de baharat.
And now for the spice. Okay, don't be tentative.
Pekala, sakın çekinmeyin.
Hit it with the cardamom.
Onu kakule ile canlandırın.
Big splash of vanilla.
Bol miktarda vanilya.
I'll whisk this up now.
Ve şimdi de bunu çırpacağım.
I'm thinking I'd like to balance that cardamom with a little bit of something else.
Sanırım kakuleyi başka bir şeyle dengelemek istiyorum.
Cinnamon, also an ancient Chinese remedy, just like ginger.
Tarçın, eski Çin'in zencefil gibi başka bir ilacı.
Cinnamon is known to calm your tummy and enhance your appetite.
Tarçın midenizi yatıştırır ve iştahınızı açar.
See how that bread's doing?
Bakalım ekmek ne durumda?
Now there's what you're looking for.
İşte aradığımız şey, bolca kızıl kahverengi lezzet.
Lots of golden brown flavor, nice and dry, ready to soak up the pudding.
Güzel ve kuru, pudingi emmeye hazır.
Hey, I just thought of one more thing I can add to bread pudding.
Hey, ekmek tatlısını ekleyeceğim bir şey daha buldum.
In fact, you could even make bread pudding with raisin bread.
Aslında ekmek tatlısını cevizli üzümlü çörekle de yapabilirsiniz.
And see how that bread has soaked up all that pudding?
Ekmeğin pudingi nasıl çektiğine baksanıza.
It's time to put it in a pan.
Yerine geçme vakti geldi.
Set your oven to 350 degrees.
Fırınınızı 350 dereceye ayarlayın.
This will take about 45 minutes or so to cook off.
Bunun pişmesi sanırım 45 dakika kadar sürecek.
Hey, sometimes your kitchen is full of restorative flavors and you don't even realize it.
Bazen mutfağınız iyileştirici lezzetlerle doludur ve siz farkına bile varmazsınız.
Like this chicken broth.
Aynı bu tavuk suyu gibi.
This is actually last night's chicken dinner simmering away here.
Aslında bu dün akşamki tavuk yemeğinden kalmıştı.
The bones and trim from a roast chicken dinner are loaded with easily retrieved flavor.
Kızarmış tavuk yemeğinden kalan kemikler ve küçük parçalar kolayca ayrıştırılabilecek lezzetlerle doludur.
After supper, simply toss the works into a pot, cover with lots of water, and aromatize away with vegetables and herbs.
Yemekten sonra kalanları bir kaba alın. Üstünü suyla örtün ve onu sebze ve otlarla aromatize edin.
An onion or two, a couple of carrots, some celery,
Bir ya da iki soğan, birkaç havuç, biraz kereviz,
and perhaps a bay leaf or even a sprig of fresh rosemary or thyme.
belki bir defne yaprağı, hatta taze biberiye filizleri ya da kekik.
All will add aromatic flavor to the rich body of the broth as it simmers.
Hepsi suda kaynarken aromatik lezzetler katacaktır.
After just 2 hours or so, the broth will reach its peak flavor.
2 saat kadar sonra su zirve lezzetine ulaşacaktır.
Now this chicken broth is good to go.
Pekala, artık bu tavuk suyu hazır.
It's full of lots of healthy goodness, lots of flavor.
Sağlıklı şeylerle dolu, lezzetle dolu.
It's good enough for Dr.
Doktor babacık için yeterli.
Daddy, but it's not good enough for Chef Daddy.
Ama bu aşçı baba için yeterli değil.
I just can't resist. I have to add a little more flavor.
Dayanamıyorum. Biraz daha lezzet eklemeliyim.
It's time for some of that ancient remedy, ginger.
Eski şifalara devam etme vakti geldi yine. Zencefil.
That should do it.
Bu kadarı işimi görür.
Oh, there's just something about ginger broth.
Zencefil suyunda çok özel şeyler vardır.
It tastes so good. It does need a little bit of salt, though.
Tadı çok lezizdir. Yine de biraz tuza ihtiyacı var.
And it won't need any pepper because ginger is so pungent, it brings its own pepper to the broth.
Bibere ihtiyacı yok. Çünkü zencefil suya kendi biberimsi tadını da katacaktır.
In fact, that broth is now ready to add matzo balls to it.
Aslında bu su matzo yuvarlamaları için hazır.
And I'm also thinking it's time for a little, maybe a bright, fresh vegetable salad of some kind.
Ayrıca bir tür küçük, parlak ve taze sebze salatası için de hazır olduğumu düşünüyorum.
Hey, Gabe, how are you?
Gabe, nasılsın?
It's a little gray out today, and Gabe's got a bad case of the rainy day blues.
Bugün hava biraz kapalı ve Gabe yağmurlu günün hüznüne kaptırmış durumda.
He's sniffling a bit, and we could all use a little energy boost.
Burnunu çekiyor. Hepimizin enerjiye ihtiyacı var.
So I'm cooking up a healing storm, because your kitchen is one of the best places to go if you're playing doctor.
Bir iyileştirme fırtınası pişiriyorum. Çünkü mutfağınız doktorculuk oynamak için en iyi yerdir.
I have a rich, restorative chicken broth simmering away.
Dolgun, ayıltıcı ilacım tavuk suyu kaynıyor.
I'm planning to float some comforting matzo balls in it.
İçinde matza yuvarlamalarını yüzdürmeyi planlıyorum.
There's a bread pudding baking in the oven, too.
Fırında pişen ekmek tatlım var.
Dessert always cheers everybody up.
Tatlı daima herkesi neşelendirir.
Last night's chicken dinner is now a pool of rich, simmering chicken broth.
Geçen akşamki tavuk yemeği şimdi kaynayan güzel bir tavuk suyu oldu.
And I think it's time for matzo balls to go swimming.
Sanırım matza yuvarlamalarını yüzdürme vakti de geldi.
This matzo ball batter has been resting for a while, which has given the matzo meal time to absorb the eggs.
Bu matza hamuru bir süredir dinleniyor. Çünkü matza ununun yumurtayı emmesi için vakte ihtiyacı vardır.
Now it's nice and stiff.
Artık güzelce katılaşmış durumda.
This is called a quenelle.
Buna kenel deniyor.
You simply grab a little bit in one spoon, and then using the other spoon and moving the batter back and forth, you form it into a sort of perfect looking, well, football shape, really.
Bir kaşıkla bir miktar alıyorsunuz, sonra diğer kaşığı kullanıyorsunuz. Hamuru istediğiniz görüntüyü elde edinceye kadar ileri geri hareket ettiriyorsunuz. Futbol topu gibi oldu.
And there it is, right on in.
İşte böyle. Tamamdır.
Beautiful.
Çok güzel.
If you don't master this fancy looking football thing, don't sweat it.
Eğer güzel bir Amerikan futbol topu şekli veremiyorsanız dert etmeyin.
Just go ahead and sweep the matzo ball right on in, because at the end of the day, it doesn't matter what shape it is, it's still going to taste good.
Devam edin ve matza yuvarlamasının üstünden kepçeleyin. Çünkü nihayetinde şekli o kadar da önemli olmayacak ama tadı yine de hoş olacak.
The matzo balls are done as soon as they float to the top of the broth.
Matza yuvarlamaları suyun üstünde yüzmeye başladıklarında tamamdır demektir.
When they bob up, they're good to go.
Yukarı çıktıklarında hazır olurlar.
So now, I'd like to add one more thing.
Şimdi buna bir şey daha ekleyeceğim.
Some simple vegetables.
Basit sebzeler.
Some veggies that I can just stir in and have them be good to go too.
İçine katabileceğim sebzeler. Güzel bir şeyler olmalı.
That means I have some options.
Ve pek çok seçeneğim var aslında. Güzel bir çorba yapmak istediğimde bunu bir tarife dayandırmak zorunda değilim.
Sometimes I like to whip up a simple soup. The time doesn't take me to look up a recipe. Well, Mother Nature is full of lots of easy flavor if you know where to look.
Tabiat ana, nereye bakacağınızı biliyorsanız lezzetlerle doludur.
Try the tender veggie section at your local supermarket.
Yerel marketinizin yumuşak sebzeler reyonuna bakın.
When you do, you'll discover lots of tasty ingredients that are easy to stir into a simmering broth without ever needing a knife and without learning how to read a recipe.
Bunu yaptığınızda kaynayan suyunuza bıçak değdirmeden ya da bir tariften yardım almaksızın kolaylıkla ekleyebileceğiniz pek çok leziz malzemeyi keşfedeceksiniz.
Baby spinach, for instance, loaded with green goodness and flavor.
Mesela yavru ıspanak, yeşilin her tonu ve lezzetiyle doludur.
Green watercress, Asian greens, loaded with flavor.
Yeşil su teresi, Asyalı yeşillikler lezzetle doludur.
And bean sprouts.
Ve fasulye filizleri, gevrek dokularına bayılırım.
I love their crisp texture. In fact, all sprouts are loaded with Mother Nature's best.
Aslında tüm filizler tabiat ananın en güzel lezzetleriyle doludur.
Alfalfa sprouts, broccoli sprouts, onion sprouts, pea sprouts, all easy flavors.
Alfalfa filizleri, brokoli filizleri, soğan filizleri, bezelye filizleri hepsi kolay lezzetler ve bezelyeden bahsetmişken ince ve kalın bezelyeler.
And speaking of peas, snap peas and snow peas, just like all these ingredients, are tender and good to go.
Onlar da diğerleri gibi yumuşak ve kullanıma hazırdır.
But what about hard root vegetables like carrots, turnips, parsnips, or potatoes?
Peki ya havuç, turp, yaban havucu ya da patates gibi sert kök sebzelerine ne dersiniz?
Well, grab your box grater and shred away.
Rendenizi alın ve hemen çalışmaya başlayın.
And while you're at it, shred your soup recipes too.
Ve bunu yaparken çorba tarifini de rendeleyin.
You won't need them to make a healthy, tasty vegetable soup.
Sağlıklı, leziz bir sebze çorbası yaparken bir tarife ihtiyacınız yok.
Some dark green spinach, some nutrient-rich sprouts, some bright orange carrots.
Biraz koyu yeşil ıspanak, biraz besleyici dolgun filiz, biraz parlak turuncu havuç.
Basically what I'm doing is just putting a bowl together full of some nice tasty veggies that I'm going to stir into that chicken broth at the very last second.
Aslında yaptığım şey şu. Tavuk suyuna son anda katacağım leziz sebzeleri bir kapta bir araya topluyorum. Bunun en iyi yolu da budur.
And that's the best way to do it, because that way all I do is heat them through and I don't lose any of their healthy qualities.
Çünkü böylelikle onları fazla ısıtıp sağlıklı özelliklerinden ayırmış olmazsınız.
Maybe I should whip a salad up with this.
Peki bununla bir salata yapmalıyım.
Yeah, let me see what I have in the whip.
Evet, bakalım neler kullanabilirim.
Cucumber, yeah, I know what I'll do.
Salatalık, evet. Ne yapacağımı biliyorum.
This has got to be one of the simplest, tastiest salads I know how to make.
Bu yapmayı bildiğim en basit ve leziz salatalardan biridir.
Here's what I'm going to do. I'm going to add a couple more carrots to it.
Yapacağım şey şu. Buna birkaç havuç daha ekleyeceğim.
I'm simply going to peel them off.
Onları güzelce soyacağım. Bu salatanın anahtarı şu.
The key to this salad is to slice the vegetables as thinly as possible.
Sebzeleri mümkün olduğunca ince dilimlemelisiniz.
And for that, I've got my fancy pants French mandolin.
Bunun için Fransız mandolinim var.
So what happens if you don't have a fancy mandolin like this at home?
Evinizde bunun gibi bir mandolininiz yoksa ne olacak?
Well, you could take a knife and slice the carrot as thinly as you possibly can, or maybe your food processor comes with a slicing blade.
Bir bıçak alıp havucu mümkün olduğunca ince dilimleyebilir ya da mutfak robotunuzun kesici bıçağından istifade edebilirsiniz.
That would work pretty well too.
Bu da iş görür.
All right.
Pekala.
Now all I need is a dressing for this salad.
Şimdi bu salata için sosa ihtiyacım var.
I prefer cider vinegar mainly because it's a fairly neutral vinegar.
Elma sirkesini tercih ederim çünkü çok daha nötr bir sirkedir.
It's not a strong vinegar.
Güçlü bir sirke değildir.
I want this salad to taste fresh.
Bu salatanın taze bir tada sahip olmasını istiyorum.
I want it to taste like the vegetables, not the vinegar.
Tadının sebze gibi olmasını istiyorum.
Splash of oil
Çok sirkeli değil. Bir miktar sıvı yağ
and some honey.
ve biraz bal.
You could use white sugar if you wanted to, a couple of tablespoons, but honey's got way more flavor than white sugar.
İsterseniz beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Birkaç çorba kaşığı ama bal beyaz şekerden çok daha lezizdir.
Touch of salt.
Bir tutam tuz.
And I think rather than some ground pepper, I'm actually going to add a little bit of zip to this salad.
Sanırım bu defa salatamda toz karabiber yerine acı sos kullanacağım.
Time for some hot sauce.
Ve şimdi de sıra karıştırmaya geldi.
And now all I have to do is just toss it up.
Sosumuz da tamam. Bu çok güzel bir salata.
This is a beautiful salad.
Şuna bakar mısınız?
I love it when something as simple as that is so darn tasty.
Sade şeylerin bu kadar leziz olmasına bayılıyorum.
You know, when somebody in your family is feeling a little bit under the weather, the kitchen is a great place to go because it's full of healthy, restorative ingredients like a brightly flavored vegetable salad or a warm, freshly baked bread pudding, complete with whipped cream.
Evinizdeki biri kendini iyi hissetmediğinde bakılması gereken ilk yer mutfaktır. Çünkü sağlıklı, iyileştirici malzemelerle doludur. Parlak, leziz bir sebze salatası ya da krem şanti ile tamamlanacak güzel bir ekmek tatlısı.
But not just any whipped cream.
Ama sıradan bir krema değil.
Maple whipped cream. I'm just going to add a shot of maple syrup to this cream.
Akçaağaçlı krem şanti. Bu kremaya biraz akçaağaç pekmezi ekleyeceğim.
That should do it.
İşte böyle.
And I'll whip that up into a beautiful topping to go on top of that warm bread pudding.
Bunu karıştıracak ve ılık ekmek tatlısının üstünü bununla süsleyeceğim.
Maple whipped cream.
Akçaağaç pekmezli krem şanti.
Now we're talking.
İşte budur.
And now for the star of the show.
Ve şimdi de gösterinin yıldızı.
This is something my mom used to make when I was feeling a little down.
Bu moralim bozuk olduğunda annemin yaptığı bir şeydi.
A nice, rich chicken broth scented with the ancient healing power of ginger and full of chewy dumplings, matzo balls.
Antik, şifalı ilaç, zencefille parfümlenmiş ve matza yuvarlamalarıyla dolu zengin ve dolgun tavuk suyu servise hazır.
This is ready to serve. Just look at those dumplings.
Şunlara bakar mısınız?
I love matzo balls.
Matza yuvarlamalarına bayılıyorum.
They've got such a nice, rich texture to them.
Harika ve göze hoş gelen bir dokusu var.
And I've saved some crisp vegetables to stir into the broth at the last second.
Bu suya son anda eklemek için ayırdığım gevrek sebzelerim de var.
And this way they'll keep all their natural goodness.
Böylelikle doğal tatlarını da korumuş olacağım.
I shredded the carrots so they'll cook through very quickly.
Havuçları rendeledim ve çok çabuk pişecekler.
Basically all I have to do is heat these through, and that'll happen in a heartbeat.
Aslında yapmam gereken tek şey bunları ısıtmak ve göz açıp kapayıncaya kadar olacak.
In fact, they're ready to go.
Aslında hazırlar.
And because they haven't spent hours and hours simmering away in this broth, they still have all the wonderful goodness that Mother Nature gave them.
Bu suyun içinde saatlerce kaynamadıkları için tabiat ananın onlara verdiği müthiş lezzeti de kaybetmemiş olacaklar.
Let's see how that ginger turned out.
Bakalım zencefil neler yapmış.
Oh, boy, is that good.
Aa, vay canına, bu harika.
Nice, rich chicken broth with the sharp pungency of ginger.
Zencefilin sert vurgusuyla güzel, dolgun bir tavuk suyu.
Just the thing for a day like this.
Tam bugüne göre bir şey.
You know, you can warm your family up and turn a rainy day into a sunny day too.
Aileniz için böyle formüllerle yağmurlu bir günü güneşli bir güne çevirebilirsiniz.
And you won't need a recipe.
Ve tarife de ihtiyacınız yok.
Just a humble desire to make everybody feel better, a kitchen full of healing flavors, and lots of easy-to-cook ingredients.
Sadece herkese iyi hissettirmek gibi bir niyetiniz olması yeterli. Bir mutfak iyileştirici lezzetlerle ve kolayca pişirilecek malzemelerle doludur.
You can do it too.
Siz de yapabilirsiniz.
There were two things my mom used to make felt sick.
Kendimi hasta hissettiğimde annemin yaptığı iki şey vardı. Matza yuvarlamaları ve bir bardak zencefilli ale.
Matzo balls. Try some of this, you know.
Bundan da bir yudum alın. Bayılacaksınız.
Is that a good one?
Güzel mi?
Çok hoşlar. Çok lezzetli.
Do you feel better?
Kendini daha iyi hissediyor musun?
Evet.
Şuna bak.
Do you want some food too?
Aa, şundan biraz ister misin?
Çok büyükmüş.
Harika.
Okay.
Tamam.
Are you gonna?
Ne?
Biraz daha alır mısın?
Doldum.
Tamam, dünyanın en iyi çorbasından kim ister?
Sen istersin.
You just made my day.
Günümü güzelleştirdin, teşekkür ederim.